Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Edit komutları nasıl kullanılır, bugün onu göstereceğim. Arkadaşlar, World Edit komutlarının hepsini öğrendim. Şimdi buradan izin almamız gerekiyor. Arkadaşlar, bu videoyu attıktan sonra World Edit nasıl indirilir, kurulur göstereceğim bir dahaki videoda. <coughs> Evet, A, D, D. Birleşik yazıyoruz bunu. World Edit. Hadi. Tüh, yanlış yaptık. Tak, evet. A, A, D, D. World Edit. Buradan denemeler. Etkinleştir, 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 etkinleştir. Buradaki tüm denemeleri etkinleştiriyoruz. Sonra hile. Buradan düz dünya seçelim. Hileler aç. Sonra Volt yazdım ya. World Edit. Tamam, izin verdi. İlk önce size baltanın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Baltayı böyle basılı tutuyorsunuz, geliyor. Böyle seçelim. Şöyle bir incelik. Bakın böyle. Şöyle seçelim. Sonra sileceğiz bunu. Set Air. Bakın sildik. Onu geri almak için de buraya noktalı virgül undo. Tabi burası kalacak. Tekrar undo yazalım. Undo. Ay, undo yazdım. Undo. Aa, olmuyor burası, boşver. Şimdi bir tane ev yapmak istiyorum. Onu kopyalayacağız. Ev çok büyük olmasına gerek yok. Şöyle 4'e 4'lük bir alan. 2. Yeter ya. Şimdi bir şuradan. Sonra bir de şuradan. Arkadaşlar, noktalı virgül wand komutunda mobilde böyle buradan yapıştıralım da oradan yapıştıralım, böyle yapamıyorsunuz. Sadece uçtan uca. Copy. Tamam, bakın 8 blok kopyalandı. Şimdi kaç bloksa bunun üstüne ekleyeceğim ben. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Şöyle şöyle yapıştıralım. Bakalım olacak mı? Nereye gitti? Aa, ta buraya gitti. Böyle yani siz böyle nasıl yapıştırırsınız bilmiyorum. Ama böyle kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. Şimdi şunu bir geri çekelim. Şimdi bunun daha kolayını göstereceğim size. İlk önce şunu bir sileyim. Tamam, şurada kalsın. Şimdi noktalı virgül kit yazıyorsunuz. Kit. Bakın geldi. Dur, göstermeden önce şunları bir sileyim. Daha düzgün gelsin. Evet arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Arkadaşlar bunda böyle nokta yazıp yok. Burada kopya var. Böyle basılı tutuyoruz. Kopyalandı. Şimdi bakın. Burada çıktı, bir kare çıktı. Ben bunu yanına yapıştırmak istiyorum. Bir tane daha. Yapıştır. Bakın oldu. Böyle köy kurmak isteyenlere. Bakın böyle. O tren oldu. Şimdi bunu nasıl geri alırız? O ondu. Böyle basılı tutunca alıyorsunuz. Tabi bunu geri alamıyorsunuz. Böyle yanlışlıkla sildiniz. Böyle tıklayarak tekrar böyle ileri alabilirsiniz. Böyle. Sonra bu kat, kes. Bu siliyor yani böyle. Bunun nasıl kullanıldığını bilmiyorum. <coughs> Bu galiba şey oluyordu ya, böyle engelleme butonu. Bunun nasıl kullanıldığını bilenler yoruma yazsın. Şuraya böyle buraya çömeliyoruz. Basılı tutuyoruz. Bakın burada duvar modu var. Böyle stack çubuk modu var. Burada çarpı modu. Şunu bir geri alalım. Heh. Şu. Bakın.
Bu duvar modu. Hangi bloğu seçerseniz onu şey yapar. Böyle silme duvar. Böyle sadece camlar kalıyor. Hani camlar şey yapamıyor. Hepsini göstereceğim. Doldurma modu. Bunu bir ileri alalım. Şöyle. Lan sildi hepsini. Tamam olsun o kadar. Şimdi şöyle bir aç. Şimdi size şunları göstereceğim. Dur. Copy kalsın. Copy ile pasta işimize yarayacak. Şimdi ben bu evi kopyalamıştım değil mi? Evet, kopyalamıştım. Şimdi şuraya döndürerek yapıştırmak istiyorum. Bakın döndü. Bak. Ya olmadı ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Seçelim. Ben buraya bir tane şey eklemek istiyorum. Kapı. Ya kapı ne işe yarayacak bilmiyorum da. Tamam. Böyle bir kapımız oldu. Şimdi 192 blok kopyalandı. Bakın. Şimdi şu an böyle kopyaladığım şekilde duruyor. Tıkladım. Şimdi yan duruyor. Bakın. Böyle. Sonra tekrar tıkladım. Bu tarafa dönüyor. Kapı önümde şu an. Bakın. Böyle döndürerek kopyalayabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu eski hale döndüreyim. Tamam. Bunun üstüne bırakacağım. O yüzden tam hizada olması şart. Hop. Tüh, olmadı. Geri al nerede? Ondo. Şu kapıyı aç. Böyle ucundan bakıyorum şuradan. Tamam, hizada değil mi? Yapıştırdım. Bakın oldu. Şimdi buna geçelim. Şimdi diyelim şuradan seçtiniz.
Bir dakika göstereyim. Bir tane blok almalıyım. Şu kopyalayayım. Şimdi böyle çıkmakla uğraşıyor musunuz? Çıktınız böyle seç. Yok. Artık bu yok. Sonra bunu kırın. Şimdi size öğreteceğim taktik çok
La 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 la. Gidecek bir şey.
Evet. Şöyle. Şöyle basılı tutuyoruz. Bakın geldi. Ha, böyle yapmaya da bilirsiniz. Siz komutla da yazabilirsiniz. Bir dakika şunu kırayım. Komutu neydi ya? Bak. Fal mıydı? Komutunu unuttum ya. Arkadaşlar komutunu unuttum. Ama siz bununla da yapabilirsiniz. Modun açıklamasını bir aralar yapacağım. Bu tek bir tane koymuyor bu arada. Sadece iki tane. Aa, 4 tane de koymuş lan. Bakın böyle havada ev yapmak isteyenlere. Şuraya da geleyim. Hop. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Yani böyle modumuz. Şimdi şuradan. Şimdi geldik buna. Bunu birazdan göstereceğim de çok karanlık oldu. Bunu şimdi tıklıyoruz. Bakın bu çubuk. Ne kadar uzağa giderseniz gidin sizinle gelir. Bakalım sınırı ne kadarmış. Bak gittikçe büyüyor. Evet. Aha, o kadar uzağa gidemiyormuş. Bakın kırdı. Böyle. 6 blok yani minimum mesafesi bu kadar diyelim. Şimdi bu ne? Flip. Bu ne lan? Bunu ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Allah. <coughs> Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bunun ne olduğunu öbür videoda açıklarım belki. Şimdi o şey komutunu bulmaya çalışacağım. Neydi ya? Undo muydu? Arkadaşlar ben hemen bakıp geleyim ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Nasıl olduğunu buldum. Ama ilk önce şurayı bir temizlemeliyiz. Şurayı komple bir temizleyeceğim. Bir dakika. Evet, air. Tamam. Tertemiz oldu. Şimdi bu ne lan? Heh. Buraya bir şey yaptınız, tamam mı? Diyelim. Şimdi <coughs> sizde bir tek balta komutu var. Bilmiyorsunuz böyle kit yazmayı. Buraya geliyorsunuz. Noktalı virgül up boşluk 1. Aha geldi. Bakın böyle. Şimdi buraya ne yapsam? Abi tamam, dur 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 dur. Arkadaşlar size piramit yapmayı göstereceğim. Bir dakika. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Ama biraz uzağa gitmem lazım. Heh. Yere bakıyorsunuz ve H Y P R Amid. Sonra boşluk stone. Aa bir dakika. Noktalı virgül koyacaktık. Stone. Buraya ben 20 yazacağım. Ya 20 olmuyormuş. High Pyramid Stone 15. Nasıl ya? Pyramid Stone 10. Arkadaşlar ben tekrar bir bakayım ya. Şimdi nerede kalmıştık? Piramit yapacaktık. Komutunu öğrendim tekrar. Noktalı virgül H P Y R Amid boşluk stone 20 yapacağım ilk.
Ananı avradını. Acaba 100 yapabilir miyim? Dur bakalım, deneyeceğim. Şurada yazıyor. Bakın çok kolay. Infinite. Şimdi buraya kaç sonsuza kadar sürecek ama ne kadar vermek istiyorsunuz? Ben 255. Bunun üstü yok. Yani hiçbir şey yazmayın bundan sonra. Sadece devam. 2. Oha! Arkadaşlar ne yaptık lan? Abi! Yuh! Arkadaşlar çok büyük. Bir şuraya 1 yapalım. Ya da 5. Piramit de yapabiliyormuşsunuz. Şöyle ben şey yapıyorum. Nokta set. Yok, nokta set değil. Nokta HP Amit. O zaman bugün çok güzel şeyler öğrendik. Bir sonraki videoda piramitten mi kendime bir ev falan yaparım. Yok, bir sonrakinde wand komutunun, yani bu komutun nasıl indirildiğini göstereceğim size. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ben de şurada biraz yüzeyim. Şunları atmam lazım. Slash clear. Evet, bay bay. Oo, çok güzel.